Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cemal Enginyurt da Demirtaş'a özgürlük istedi, bize düşen bu insanlara sahip çıkmak. CHP listesinden milletvekili olan Demokrat Partili Cemal Enginyurt, HDP'nin terörden tutuklu eski eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istedi. Sözcü TV'de konuşan Enginyurt, vatandaşın attığı Selo'ya idam sloganının Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından söylettirildiğini öne sürerek, bir karar verilmeli, Demirtaş'ı idam mı edeceksiniz yoksa hukuki normları mı uygulayacaksınız, dedi. Enginyurt, bu noktada bize düşen bu insanlara sahip çıkmaya devam etmek, adalet istemek, hak istemek, hukuk istemek, özgürlük istemek. Yani mücadeleden geri durmamak lazım. Benim siyasi anlayışım bu, ifadelerini kullandı.